Posta Teknoloji'den herkese selamlar. Yeni bir inceleme videosu daha karşınızdayız. Apple'ın yeni iPhone yazılımının yani iOS on dördün herkese açık beta sürümü kısa süre önce yayınlandı. Widget'lardan App Clips'e ve daha fazlası sonbaharda gelecek. Biz de bu final sürümü öncesinde iOS on dört Public Beta'yı sizler için detaylı bir şekilde inceledik. iPhone'lara neler gelecek, bizleri neler bekliyor bir ön bakışı kısaca sizin için gerçekleştiriyoruz. Apple'ın iPhone'lar için olan en son işletim sistemi iOS on dört, ana ekran için yeni özelleştirmeler, resim içinde resim, daha iyi widget'lar, yeni Siri arayüzü ve uygulama kitaplığı ile uygulamalarınızı düzenlemenin birçok farklı yeni yolunu içeriyor. Geçen ay yayınlandığından beri geliştirici beta sürümünü kullanıyorum. Daha önce de dediğim gibi bu işletim sisteminin final sürümü sonbaharda iPhone on iki serisiyle yayınlanacak, herkese sunulacak. Önümüzdeki haftalar ve aylar boyunca iOS on dört için sonraki güncellemeler yayınlandıkça yeni özelliklerin ve değişikliklerin haberlerini de sizlere iletmeye devam edeceğiz, merak etmeyin. Şunu da belirteyim, iOS on dört ile ilgili ilk izlenimlerim oldukça iyi. Bazı ufak bug'lar yani hatalar var ama bunlar final sürümünde eminim ki çözülecektir. Ana ekrandaki widget'lar çok daha iyi hissettiriyor eskiye nazaran ve daha fazla kullanılabilir olduğunda bunların kullanılabilirlik açısından büyük bir fark yaratacağını düşünüyorum. Şimdi ise iOS on dört ile gelen ve geliştirici sürümüne göre bazı özelliklerin daha kararlı hale getirildiği iOS on dördün Public Beta'sına yakından bir göz atalım. Bu arada iOS on dört Public Beta kurulumunun nasıl yapıldığını açıklama kısmından görebilirsiniz. Oraya detaylı bir şekilde koydum. Şimdi ilk olarak uzaktan baktığınızda iOS on dört çalıştıran bir iPhone on bir veya iPhone S iki bin yirmi böyle farklı görünmüyor. Tüm uygulamalarım iOS on üçteki gibi olduğu yerde duruyor. Bu arada ben sıfırdan kurulum yapmadım. Var olan uygulamalarım hala telefonda aynı şekilde duruyor. Ancak sağa doğru hızlıca kaydırdığınızda tüm uygulamalarınızı tek bir yerde düzenleyen App Library yani uygulama kitaplığı adı verilen bir sayfa görüntüleniyor. Uygulama kitaplığını Android'deki uygulama çekmecesiyle karşılaştırabilirsiniz. Android'deki ana menüyle karşılaştırabilirsiniz. Ancak Apple uygulamaları kategorilere ayırarak kendi farkını ortaya koymuş burada. Örneğin Twitter, Instagram ve benzeri uygulamalar sosyal kategorisi altında gruplanıyor. Bu arada bunu siz yapmıyorsunuz. Sistem kendisi otomatik olarak grupluyor bunu. Bu gruplar büyük uygulama klasörlerine benziyor ancak bir uygulamaya erişmek için klasörün içine girmenize gerek yok. Sadece uygulamaya dokunmanız yeterli. Dörtten fazla uygulama içeren grupların mini uygulama kümeleri var. Bu arada görüyorsunuz onları zaten. Kümeyi genişletmek için onlara dokunabilir ve ardından istediğiniz uygulamayı seçebilirsiniz, dokunabilirsiniz. Uygulama kitaplığı arama çubuğunu açtığınızda tüm uygulamalarınızın alfabetik olarak bir listesi görünüyor. Aşağı doğru indiğinizde zaten bütün listeyi görüyorsunuz. Siri, arama, ana sayfanız ve uygulama kitaplığı sayfasındaki seçenekler arasında Artık iOS on dört ile uygulamalarınızı bulmanın ve açmanın birçok yolu sizlere sunuluyor. Widget'lar ana ekranınıza sabitlenebiliyor. iOS on dördün duyurulmasıyla Apple'ın artık üç farklı uygulama biçimi oldu. Bu uygulamalara dayalı uygulamalar, widget'lar ve App Clips. App Clips'e sonradan değineceğim, merak etmeyin. iOS on üçte widget'lar ana ekranın solundaki Today View yani bugün görüntüsü sayfasında görünüyor. Ancak iOS on dört ile widget'ları doğrudan ana ekranınıza sabitleyebilirsiniz. Sadece ekrana uzun basın, artı düğmesine dokunun ve widget galerisi açılıyor. Widget galerisi önerebileceğiniz widget'ların yanı sıra yükleyebileceğiniz bir widget'a sahip uygulamaların bir karışımı da denebilir. Bu beta sürümü olduğundan tek widget şu anda Apple uygulamalar için. Bunların ileride güncelleneceğine eminim. Her widget üç boyutta geliyor. Küçük, orta ve büyük. Widget'lar ana ekrandaki uygulama sütunlarıyla aynı hizaya gelen sabit bir genişliğe sahip. Sağa sola patlamıyor, gayet düzgün bir şekilde duruyor ana menüde. Uygulamalar arasında farklı boyutlarda entegre widget'lara sahip olmak iPhone ana ekranının daha çekici görünmesini sağlıyor açıkçası. Evet, bazılarınız bunu Windows Phone kutucuğuna da benzetebilir ki haklısınız da, benziyorlar. Widget yığınları ve akıllı yığın ana ekrandaki belki de en harika özelleştirmelerden biri. Aynı boyuttaki bir widget'ı diğerinin üzerine sürükleyerek bunlardan oluşturabilirsiniz. Widget yığınlarından bahsediyorum. Bir yığındaki widget'ları görüntülemek için ise yukarı veya aşağı kaydırabilirsiniz. Şu da var, iki bin yirmide widget'ların bu kadar heyecan verici olabileceği kimsenin aklına gelmezdi. Siz yorum yapmadan önce şunu da belirteyim. Evet, Android'in çok uzun zaman önce widget'ları yaptığını, kullandığını biliyorum. Ancak Apple akıllı yığın olarak adlandırdığı widget'larla burada biraz kendi tarzını konuşturmuş diyebiliriz. iOS on dört en çok kullandığınız uygulamalara ve günün hangi saatinde kullandığınıza bağlı olarak bir akıllı widget yığını oluşturabiliyor dedik. İşten sonra haritalar uygulamasını düzenli olarak kullanırsanız bu widget akıllı yığınızın en üstünde olacak. Sabahları her zaman hava durumunu kontrol ediyorsanız veya ederseniz o zaman uyandığınızda hava durumu karşınıza gelebiliyor. Gelecektir daha doğrusu. Bu arada iPhone'un Smart Stack'inizi sizin için seçiyor. iOS on dört ile daha fazla zaman geçirdikten sonra bunun nasıl çalışacağını görmek için heyecanlıyım aslında. Gelelim uygulama kliplerine, yani App Clips. Temel olarak iPhone'unuz için mini uygulamalar olarak adlandırabiliriz bunları. iOS on dört bir uygulama ile etkileşim kurmanız için tamamen yeni bir yol getiriyor. Buna da App Clips deniyor ve iPhone'unuzda olmayan uygulamalara yönelik bir atılım bu. Temel olarak bir App Clips uygulamanın geliştiricisi tarafından belirlenen sınırlı işlevselliğe sahip mini bir uygulama. Bu sayede tüm bir uygulamayı indirmek için zaman veya telefon alanı harcamanıza gerek kalmadan hızlı bir deneyim yaşayabiliyorsunuz. Örneğin scooter kiralamak, herhangi bir kahve zincirinde ödeme yapmak gibi işlemlerde işletmenin uygulamasını indirmek yerine doğrudan bunu gerçekleştirebileceksiniz. Bu özellik on megabayttan küçük uygulamaları kapsayacak bu arada, onu da belirteyim. Q R kodları ve N F C bir app klibi tetikleyebiliyor. Ancak bunları yemek siparişi vermek için bir arkadaşınıza da gönderebilirsiniz. Böyle ince detayları da bulunuyor. Tabii final sürümünde başka neler görürüz onu da ilerleyen dönemde sizlere aktarmaya çalışırım. Geliştiriciler App Clips'leri yaygın olarak benimserse iPhone'unuzu düzenli tutmaya ve uygulamalarla olan ilişkinizi değiştirmeye yardımcı olabilir aslında. Nadiren kullandığınız ancak silmek istemediğiniz uygulamalarınız varsa hepsini bir sayfaya koyabilir ve gizleyebilirsiniz yeni işletim sistemiyle. Uygulamalara arama, Siri veya uygulama kütüphanesi aracılığıyla erişmeye devam edebilirsiniz. Gizlenenler ise görünmüyor, merak etmeyin. Teorik olarak tüm uygulamalarınızı gizleyebilir, ana ekranınızı widget yığınlarıyla doldurabilir ve yine de iPhone'unuzu kullanabilirsiniz. Sanırım bunu bir noktada denemek zorunda kalacağım gözüküyor. Hani nasıl bir deneyim aslında merak ediyorum. Birkaç yıl boyunca iPad'de bulunduktan sonra resim içinde resim video özelliği iOS on dört ile birlikte iPhone'a da geldi. Yani kullanıcılar video izlerken ana ekrana geçiş yaptığında herhangi bir kesinti yaşamadan otomatik olarak küçülecek video oynatıcısıyla izlemeyi sürdürebilecek. Bu sadece videolar için değil, FaceTime aramaları için de geçerli. iPhone'umda başka bir şeye erişebilmem için FaceTime sohbetimi küçük bir pencereye çevirmeyi aslında sevdim. Bu diğer uçtaki kişiyle konuşurken aynı anda diğer işlemlerimi yapmamı da sağlıyor. Aynı zamanda bu mini FaceTime penceresini istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz ekranda. Videolar ise benzer bir şekilde çalışıyor. Safari gibi bir uygulama aracılığıyla tam ekran video izliyorsam uygulama değiştirici görünümüne girmek için yukarı kaydırabilir ve daha sonra küçültmek için ana ekrana dokunabilirim. Video penceresini yeniden boyutlandırabilir ve uygun şekilde hareket ettirebilirsiniz. Yan tarafa iterseniz ses, resim ya da video olmadan çalmaya devam edebiliyor. W W D C iki bin yirmide bahsedilmeyen ancak Apple web sitesindeki iOS on dört ön izleme sayfasının alt kısmında çoğumuzun özlem duyduğu bir özellik için küçük bir duyuru var. Artık üçüncü taraf olarak sistem varsayılan uygulamalarınızı seçebilirsiniz. iOS on dört üçüncü taraf bir uygulamayı varsayılan internet tarayıcınız veya posta uygulamanız olarak ayarlamanıza izin verecek. Burada geliştiricilerin uygulamalarını çalışması için bir tarayıcı veya posta uygulaması olarak işaretlemeleri gerekiyor tabii ki de. Yine teorik olarak bu varsayılan mobil tarayıcınız olarak Chrome veya Firefox'u veya varsayılan e-posta uygulamanız olarak Gmail'i kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Geliştiriciler uygulamalarını buna göre etkinleştirdikten sonra aslında bunun nasıl işleyeceğini görmekten de heyecan duyuyorum. Gelelim diğer bir özelliğe. Özellikle bu lansman sırasında epey konuşulmuştu. Yeni Translate yani çeviri uygulamasının birkaç modu var. Dikey konumda kelimeleri ve cümleleri tercüme etmesinin yanı sıra bu kelimelerin tanımını göstermesini sağlayabilirsiniz uygulamayla. Manzara modunu aldığınızda konuşma moduna geçiyor ve her konuşmanın çeviri ekranının yarısına sahip olmasını sağlıyor. Uygulamanın çeviriyi tam ekranda göstermesini veya sizin için konuşmasını bile sağlayabilirsiniz. Şimdilik on bir dil ile uyumlu olan bu özellikte Türkçe dil desteği ne yazık ki bulunmuyor. Google haritaların bir süredir bisiklet yolları için yol tarifleri var. Ancak iOS on dört ile Apple haritalar kendi bisiklet yol tariflerini ekliyor. Bazı iyi düşünülmüş seçenekler var. Sokaklar hakkında veya bisikletinizi nereye götürmeniz gerektiği ile ilgili Yükseklik ve uyarılar alabiliyorsunuz. Merdivenler, işte tepeler ve trafik olan yollar gibi kaçınmak istediğiniz seçenekleri de değiştirebilirsiniz, görebilirsiniz. Haritalardaki bisiklet rotaları, bisiklet tamir atölyeleri ve yol boyunca kahve dükkanı gibi yerleri de gösteriyor. Ancak bisiklet ve yol tarifleri yalnızca A B D'deki birkaç şehirde kullanılabiliyor şu an. İlerleyen dönemde tüm dünyada kullanıma sunulması amaçlanıyor tabii ki de. iOS on dörtteki kullanışlı bir diğer özellik bir uygulamanın kameranızı veya mikrofonunuzu arka planda kullanıp kullanmadığını bildiren gösterge ışığı. Telefonunuzun mikrofonu açıkken ekranın sağ üst kısmında turuncu bir nokta beliriyor. Bir uygulama kameranızı kullanırken nokta yeşil renkte görünüyor. Bu da arka planda olup bitenler hakkında kafanızdaki şüpheleri kaldırmanıza yardımcı olabilir. Yeni işletim sistemiyle bir ton yeni erişilebilirlik özelliği geliyor ancak bana göre en çok, en göze çarpan özelliklerinden biri BackTap. Erişilebilirlik ayarlarının dokunma bölümünde iPhone'unuzun arkasına iki veya üç kez hafifçe vurarak bir işlemi veya kısa yolu tetikleyebilirsiniz. Örneğin kontrol panelini açmak için arka kısma iki kez hafifçe vurabilir ve tekrar iki kez dokunursam kontrol paneli kaybolabilir. BackTap ile tetiklenecek iki düzineden fazla eylem var. Kısa yoldan ekran görüntüsü almak veya büyüteci getirmek gibi seçenekler arasından istediğinizi seçebilirsiniz. Dikkat çekici bir başka erişilebilirlik özelliği ise ses tanıma, yani Sound Recognition. iPhone'unuz yangın, işte duman alarmı veya hayvan sesi gibi belirli sesleri algılarsa sizi uyarabiliyor. Hangi ses hakkında bilgilendirilmek istediğinizi seçerseniz iPhone'unuz bu seslerden birini algıladığında bir ekran uyarısıyla sizi uyarıyor. Biraz da mesajlar, memoji, yüz maskeleri ve onlardan bahsedelim. Yeni grup dizisi falan. Grup mesajları konusunda sıkıntınız varsa iOS on dört onları daha da yönetilebilir hale getiriyor. Bir ileti dizisindeki belirli bir kişiden bahsedebilir ve yalnızca bu kişi uyarabilir ya da bildirim atabilirsiniz ona. İleti dizilerini uygulamanın üst kısmına da sabitleyebilirsiniz. Memojiniz için yeni saç, şapka stilleri ve yüz maskesi de dahil olmak üzere bir dizi özelleştirmeler geliyor. Telefon görüşmeleri ve Siri küçülüyor. Gelen aramalar eskiden tüm ekranınızı kaplayan şekildeydi ama iOS on dört ile birlikte üst kısımda bir banner bildirimi olarak görünecek. Cevaplamak veya kaydırmak için hafifçe dokunabilirsiniz. Tüm ekranınızı ele geçirmeye benzer kötü bir alışkanlığı olan Siri de şimdi altta hareketli bir küre olarak görünüyor. Bu da ekranınızı kaplamıyor demek ve bu sayede daha rahat kullanabilirsiniz Siri'yi ve ekranınızı. Evet, iOS on dört ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. İlerleyen dönemde final sürümü geldiğinde yine farklı bir video ile karşınızda olacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve iOS on dört ile gelen özellikler hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu kapatmadan önce de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.